Selam minnoşlarım. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Duygu'nun doğum gününü kutlayacağız. Doğum günü hediyelerini bizim odaya koyacağız. Birazdan bizimkiler de gelir. 8 kişilik bir aile olarak kutlayacağız. Önceden annemin kanalıydı bildiğiniz üzere. Şimdi artık benim kanalım. Ve kardeşim 7 yaşına giriyor. Duygu. Duygu 7 yaşına giriyor. Doğum gününde hep anneme doğum günü gelmeden şöyle diyormuş. Anne lütfen doğum günümde bana unicorn soslu pasta yaptırın diyormuş. Üstünde de 7 yazan mum olsun. Kaç yaşına girdiyse o mumdan olsun demiş. Ben yanlış söyledim. Öyle demiş. Burada annem kırmızı bayraklar asalım dedim ama anneme. Annem beni dinlemedi tabii ki her zamanki gibi. Sarılı beyazlı bayraklar astık. Su konfetileri var. İyi ki doğdun kardeşime. Kardeşim buraya gelince ışıklar sönecek ve iyi ki doğdun diyeceğiz. Bir de burada yeni yılı yeni geçirdiğimiz için 2022'ye girdiğimiz için, yakın zamanda girdiğimiz için yeni yılbaşı ağzını kaldırmadık. Şöyle ışıklandırmaları falan çok güzel olunca doğum günü partisine güzel olur diye düşündük. Şimdi bizimkiler de gelir. Aa, geldiler bile. Hoş geldiniz. Hediyeleri şöyle koyun. Hoş bulduk. Hoş geldin dayıcığım. Hoş bulduk canım. Hoş bulduk canım. Mayacığım hoş geldin. Hoş bulduk Özge abla. Hoş geldin yengecim. Hoş bulduk tatlım. Hediyeleri nereye koyuyoruz? Yan odaya. Anne sen açtın mı kapıyı? Ha, ben aşağıda olduğum için açtım. Hadi oraya sen de Berk'in odasına git. Tamam ben gidiyorum. Kapıyı da nasıl açacaksam? Hah, açtım şükür. Neyse oraya da gittiğine göre. Hadi ya parti alanına geçelim biz. Evet neredeyse akşam olacak. Evet tabakları falan getirmemiz lazım aşağıdan. Tamam biz hallederiz o işleri. Tamam o zaman ben de parti alanına... Ben burada oturacağım. Tamam. Ben de bari şuraya oturayım.
Evet arkadaşlar, parti alanımız böyle minnoşlarım. Pardon. Bizim yatak odamızı gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Yatak odamızda böyle. Bu arada bu benim hediyem. Pembe çok güzel paketlettirdim. Kardeşim öyle şeyleri seviyor. Bunlar ailecek böyle paketletirmiş. Bir kardeşim kırmızı paket yaptırdı. Biz böyle sarılı pembeli paketlendirdik. Aslında biz 4 kişiyiz ama 4 kişiyiz. 3 kişilik bir hediye yaptırmıştık. Annem 4 kişilik almış. Annemin hediyesi küçük olunca annemin içi rahat etmeyince bu yüzden o 2 tane hediye edecek. Burada bizim telefonlarımız var. Yani telefonum var benim daha doğrusu, teknolojik aletler. Burada okul çantalarımız var. Elif'in okul çantasını da buraya okuldan gelince koyacağız. Burada Elif'in kıyafetleri, Elif'in yatağı. Ben de bunu mu giysem acaba, bunu mu? Bu biraz sıcak olur. Kışlık bir elbise. Bunu giyeyim. Evet, üzerimi de değiştirdiğime göre hazırım. Ay, şu telefonumu şuraya koyacağım. Elimde bir telefon. O yana bu yana. Koydum. Ay biz de aşağı inelim hadi. Tamam. Biz geldik. Hoş geldiniz. Getirdiniz mi tabakları? Getirdik. Neyse ben kamerayı bir yere sabitleyeyim, size yardım edeyim. Nereye sabitlesem? Tripod'da da almadım minnoşlarım. Bu yüzden şöyle pastalara değmeden şöyle şuradan siz bizi izleyin. Evet. Ve ben alayım o tabakları, ben yerleştireyim. Tamam tatlım, sen al bu tabakları. Tabii alabilirsem. Evet aldım şükür. Ay mumları düşürdüm. Korkma, bir şey olmaz. Siz kalkın da biz bir masayı şey yapalım, yerleştirelim. Ay yerleştirmesi de çok zor, masa yerleştirmesi.
Ha? Tamam. Ay ben de bardakları yerleştireyim. Tamam, ben de içecekleri doldururum. Yine mi? Öf, tamam tamam. 8 tane de bardak koyalım. Bardaklar yetti değil mi? Evet. Oturabilirsiniz artık. Ben önce oturayım. Tamam canım. Ya herkes gelen giden de tepsilere döküyor. Ah, çöpe attım. Ne yaptın? Çöpe attın tabakları. Aman. Neyse yenisini alırım, bir şey olmaz. Ne? Ay hava karardı. Sizin sohbetinizi dinleyeceğiz diye. Hadi birazcık hızlı olun. Birazdan kardeşim gelecek. Biz de geldik. İyi de Elif nereye oturacak? Aman ben onu kucağıma alırım, bir şey olmaz. Tamam. Neyse birazdan Elif gelir. Benim telefondan bir bakayım kameraya ya. <gasps> Gelmek üzere. Anne anne, Elif gelmek üzere. Asansöre biniyor şu anda aşağı katta. <gasps> Ne? Işıkları söndürün o zaman.
Ay, hava çok karanlık. Ev çok karanlık. Elektrikler mi kesildi? Ne oluyor? En iyisi odaya gideyim ben. Ay bunlar ne? Ayağıma bir şeye çarptım. Ah. Acıdı. Aa, burada. Burası da çok karanlık. Terasa çıkayım bari. Annem gelene kadar kendimi rahat hissedeyim. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif. Ne Elif ya, Duygu. Elif mi? Benim ismim Duygu arkadaşlar. Benim ismim Duygu ya. İyi ki doğdun Duygu. İyi ki doğdun Duygu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Affedersiniz. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun Duygu. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun prenses. İyi ki doğdun Duygu. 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 İyi ki doğdun benim minik prensesim. İyi ki doğmuşum değil mi? Evet, iyi ki doğmuş benim prensesim. Neyse o zaman hadi pastayı keselim, üfle ya da bir şeyler yapalım. Ben alayım onu bir sakatlık çıkmadan. Evet. Hadi toplanalım bakalım burada. Ay, suya düştüm. Havuza düştüm. Beraber üfleyebilir miyiz Duygu? Olur Maya, beraber üfleyelim. İyi ki doğdun Duygu. <laughs> Teşekkür ederim. Umarım senin doğum gününü de bir gün kutlarız. Umarım. Anne kutlarız değil mi? Tabii ki de prensesim, kutlamaz mıyız hiç senin de? Neyse, pastaları kesmeden önce pastaları kesin getirin hadi artık, ne yapalım? Evet, pasta üfledik, yiyeceğiz herhalde değil mi? Ya sen sussana, saçma sapan konuşma. Evet baba ya, ne yapıyorsun? Baba bizi rezil edeceksin. Önemli değil, önemli değil. Hadi gelin kesmeye gidelim. Pastayı kesip gelelim biz aşağıda. Ay, öbür pastayı almışız. Ya da aşağıdan kesik pastaları getirelim. Evet, daha mantıklı olur. Ya da vazgeçtim. Bunu götürelim keselim. Ya bir karar ver. Tamam hadi yürüyün.
Evet, pastaları kestim, hadi yiyelim artık. Ben neye oturacağım? Evet, hadi yiyelim. İyi de ben nereye oturacağım? Gel sen benim kucağıma tatlı prenses. Ya sen benim kucağıma gel. Hayır, bana gel. Ya ben topaç mıyım, top muyum? Ne yapıyorsunuz? Aa, biz çok kötü bir şey unuttuk. Evet, unuttuk. Evet ya, üf. Minnoşlarım, kusurumuza bakmayın. Doğum günü partisinde garip bir şeyi unuttuk. Su konfetilerini patlatmayı unuttuk. Bu yüzden bizi affederseniz seviniriz. Neyse, bir dahaki partilerde su konfetisini de patlatırız. Niye öyle diyorsunuz canım? Pasta yerken su konfetileri patlasın. Evet, mantıklı aslında. Tamam, o zaman ben hemen açıp geleyim. Evet, önce bence herkes tabağını eline alsın ki kolayca yani yiyebiliriz. Evet. <clears throat> Ay, sesime ne oldu benim ya? Evet kızım. Evet. <clears throat> Evet kızım, senin sesine ne oldu? <laughs> Geldi babacığım.
Baba meyve suyunu sen iç, pastayı ben yiyeyim, olmaz mı? Yine eksik getirmiş annemgil. Evet, çok mantıklı oldu. Ay şunlar da çok patladı, gözümü aldı. Kapat abla şunu. Tamam. Şuradaydı mekanizması. Ne oldu, bir dondunuz kaldınız ya. Aa evet, hediyeleri unuttuk. Hadi gidin hediye. Evet, şimdi gidelim. Hediyeleri getirelim. Ya hediye de mi aldınız? Evet, hediyesiz doğum günü olur mu? Ay tabaklar plastik ya, çöpe atıverin daha mantıklı olur. Tam mutfağa inip bırakmayın. Nasıl olsa inip çıkması zor oluyor. Evet, ben gideyim de şunları atayım. Herkes gelip kendi hediyesini alacak mı? Tamam Elif, sen kal burada. Ya ben korkarım. Korkma. Bu benim hediyem. Şu ikisi benim hediyemdi. Evet benim. Bu benim hediyem. Bu da benim hediyem. Bu benim hediyem olmalı. Bu benim. Hadi bakalım. Hadi bakalım Elif. Geldik hediyelerimizle. Şuraya otursun kimileri. Ben oturabilir miyim? Gel tatlım sen benim kucağıma anneciğim. Aa, annem iki hediye almış. Aa, evet tatlım, hediyelerim biraz küçük olduğu için, hediye küçük paketledikleri için sana iki hediye aldım. Ay rahatsızım sanırım. Bakayım anneciğim. Evet biraz ateşim var. Neyse yatmadan önce sana ilacını içiririm. Teşekkürler. Sesim de gidip geliyor zaten. Neyse ilk kimin hediyesini açayım? Abimin hediyesini açacağım. Tamam, al bakalım prenses. Ya abim telefon almış bana, çok teşekkür ederim abicim. Rica ederim.
Şöyle koyayım. Anne seninkileri açacağım. Ya anne parfümle oyuncak köpek almış. Çok istedim. Aa anne ben de istiyorum o köpekten. Tamam bir dahaki doğum gününde sana da alırız. Sana da alırız ondan. Dayı tamam şimdi yeğenimin hediyesini vereyim. Dayıcım bakalım sen ne aldın? <gasps> Fotoğraf makinesi harika. Çok teşekkür ederim dayı. Rica ederim. Suya bende. Maya, acaba sen ne aldın? <gasps> Prenses tacı. Çok teşekkür ederim Maya. Rica ederim güle güle kullan. Yengem oyuncak köpek almış. Teşekkürler yenge. Rica ederim güle güle kullan. Pekala Mustafa abi sen bana ne aldın? Dayı bir bıraksan. Al bakalım ne aldığımı aç ve gör. Oğlum Mustafa ne aldın cidden sen? Ben görmedim. Görürsünüz birazdan. Aa, çilekli tulum almış. Yok artık. Yani sen aldın sanmam da Maya Prudence'la beraber Özgü'yle birlikte falan mı aldınız? Bu ne ya? Kuzeninle birlikte falan mı aldınız? Ben senden bunu beklemezdim yani. Sende büyük ilerleme var. Ya görünce dayanamadım. Aklımda da hediye vardı. Görünce dayanamadım. Duyguya çok yakışır diye düşündüm. Aldım işte. Kendim aldım bu arada. Yemin et. Yemin ettim. Yemin ederim. Yok artık. Şaka gibi. Çok teşekkür ederim Mustafa abi. Rica ederim tatlı. Rica ederim tatlım. Sırada Özge ablam. Abla sen ne aldın o kadar süslü püslü paket? Bakalım. Saç fırçası çok güzel. Kırmızı. Teşekkür ederim. Rica ederim. En iyi hediye bu değil bence biliyorum ama bizim annemkileri bunların arasında benimkiler hiç, benim hediyem hiç ama aklıma hediye gelmedi. Bir dahaki doğum gününde sana en güzel hediyeyi ben alacağıma söz veriyorum. Küçük kardeşim. Kardeşim. Söz mü? Cidden söz mü veriyorsun? Evet ama çok beğendim. O çok istediğim kırmızı tarağı almışsın. Evet ya bu avı. Bunun markası ne? Oha!
Avon Trendyol'dan ve Avon'un makyaj malzemelerinin arasında makyaj malzemelerinden almış. Hem de bu tarak böyle saçını düzleştiriyor. Aa, evet doğru. Oha, sen bunların hepsini biliyor muydun ya? Evet. Annemle biz çok makyaj malzemesi alıp makyaj yapıyoruz değil mi anne? Evet prensesim. Sıra babamda. Baba sen bana ne aldın? Al bakalım ne aldım göreceksin. Küçük bir hediye ama hediye küçük diye moralimi bozamam. Çünkü asıl küçük hediyenin boyutunda değil. Asıl seni hediye alıp düşünen de, hediyeyi alıp düşünen de, seni düşünen de. Değil mi babacığım? Doğru prensesim. Ya toka almış babam, hem de karanlıkta parlayan saç tokası. Evet. Güle güle kullan tatlım. Evet arkadaşlar, hediyelerimiz... Çok teşekkür ederim babacığım. Rica ederim prensesim. Evet minnoşlarım, kardeşimin hediyeleri bunlar. Mesela şimdi kimlerin aldığını unuttum da. Yengem Duygu'ya oyuncak köpek almış. Mustafa, kuzenim Mustafa Duygu'ya tulum almış. Çilekli tulum. Maya ona prenses tacı. Annem annem değil. Dayım fotoğraf makinesi almış. Annem oyuncak köpek ve parfüm almış. Ben tarak aldım. Babam toka aldı ve Berk de ona telefon almış. En iyi aralarında en güzel hediye telefon büyük diye düşünmeyin. Asıl hediyeyi alırken hediyeyi vereceğiniz kişiyi düşünüp ona hediye etmektedir. En büyük hediye telefon değil burada. En büyük hediye sevgidir arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Hepinizi minnoşlarım. Bunu hiç unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olun, videoma like atın ve daha sonra gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Arkadaşlarınıza hepinizi çok çok seviyorum ve bay bay. Ailecek bay bay diyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, videomuza like atın ve yakın arkadaşlarınıza videomuzu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ailecek diyorum bu dediklerimi. Çok seviyoruz ablamın dediği gibi. Ve bay bay. Ve bay bay.